Bu güvercinler işte sırda gelmiş ama fazlaymış, şöyle köşeden köşeye bir ağaç yapılmış. Bunlar hep üstünde böyle diziliymiş bu güvercinler. Bu bir sabah da kalkmışlar ki bu koçlar gelmiş. Tam ziyaretin başında böyle ikisini ziyaretin başına koymuşlar buraya. Hepsi sırda gelmişler işte bunlar. Ondan sonra şey bayağı dedemin zamanında bayağı şenlikmiş. Ama bu sonra işte gelen, onlardan sonra gelen gençler şey yapmamış. Eskiden yani mesela dedemizin zamanında çok şeymiş. Pirler gelip her perşembe cem bağlarlarmış, kurbanını keserlermiş, cem tutarlarmış. Ondan sonra çok güzelmiş yani şenlikmiş. Bu sonradan da işte gelen, sonlardan sonra gelen insanlar da şey yapmamış, bırakmışlar yani. Yani buranın itikatı çokmuş. Mesela eskiden konuşurlardı gelip bu ziyaret hani seneden bahardan bu ara yoğurdunu mayalanırlar. Yani mayası yok olurken gelip bu ziyaretin önünde azıcık toprak götürüp o süte atarlarmış, yoğurt olurmuş. Buradan götürürlermiş bunun toprağını. Sonradan işte gel, gelen gençler bırakmış. Bir sefer babam konuşuyordu. Evliye çıkmış demiş getir bir tekemiz var onu kesek. Annem de demiş ne tekesi sen ne, ne diyorsun nerede keseyim demiş zaten bir tane şeyim var onu da keseyim. Babam diyor tamam dedikodu yapma kesmeyek. Babam gidiyor annem kalkıyor suya gidiyor suyu bitmiş.
Çekilmiş gelmiş kapının üstündeki şeyde böyle durmuş. O evliye. Annem dışarı çıkarken annemin üstüne bir bağırmış, bir annem yere çökmüş. Annem böyle bir bakmış, diyor böyle simsiyah olmuş ama ödüm koptu diyor, orada oturdum kalkamadım. Sonra kalkmış, içeri gitmiş, babamı çağırmış, çocukları göndermiş, çağır. Demiş git söyle gelsin götürsün kessin. Babam kesiyor onu, ondan sonra oradan çekiliyor yerine geliyor. Adam fakir, tek biriymiş. Karşıda da kral varmış şu tepede. Yani buraya ev yapmaya gelmiş tek adam. Ondan sonra gece kalkmış gelmiş ki onun küreğiyle şeyini bu ziyaretin önüne getirin atmışlar. Diğer gün yine adam gitmiş orada yani ev yapmaya. Üç gün peş peşe öyleymiş. Yani sürekli onun kazmasıyla küreğini aşağı bu ziyaretin önüne getiriyorlarmış. Sonra adam demiş demek ki benim burada ev yapmamı istiyor. Yukarıda istemiyor.
Hmm.
Başlamış burada yapma işte. Bir göz, büyük bir göz yapmış. Ondan sonra kral karşıda izliyormuş. Bu damın üstüne böyle pacada toprak atarken yukarı evin üstünü kapatmak için. Bir kürek bir adam atıyor, bakıyor kırk kürek geliyor damın başına. Kral diyor ki ya bu neyi? Bu tek adam, bu zavallı fakir. Hani bunun işçileri mi var? Bir bakak. Askerini gönderiyor, geliyor, gidiyor, diyor ki paşam diyor zaten bir adamdır diyor. E diyor dam başına bilmiyorum vallahi diyor. Bu adamdan korkulur diyor. Geliyor kral kendi geliyor diyor ki benim misafirim olur musun? O şey bu adam peygamber miymiş? İşte he diyor Ali Dost'a diyor benim misafirim olur musun? Diyor tamam. Gidiyor. Bu kral buna yemek yendiriyor, ekmek yendiriyor, yendirmiyor, bitirmiyor. Yani bitiyor. Adam yiyor, bitiyor. Sonra adam diyor ki sen bir gün de sen benim misafirim ol. Ya diyor sen zavallı fakir, sen bu kadar askerime nerede yemek yedireceksin? Ya diyor ben seni davet ediyorum. Aç kaldıysanız aç kalırsınız. Adam askerini topluyor geliyor. Dolu yoğurt yendiriyor. Ekmek yendiriyor. Adamlar asker tabii sırayla oturuyorlar, yiyor, yemiyorlar, bitmiyor. Sürekli o yoğurt dolu kalıyor. Ekmek de bitmiyor. O kral kaçıp gidiyor işte oralar şeysiz oluyor. Burası da şenleniyor. İşte gece sırda o ziyaret gelmiş. Güvercinler gelmiş. Ateş yakarken orayı boşaltıp yakmışlar o güvercin güvercinleri. Ama sonra gidip bakmışlar ateş bitti, asker gittikten sonra yengem gitmiş bakmış içinde iki üç tane öyle duruyor yanmamış. Şimdi onları yine ziyaretin başına koyduk. Duruyorlar. Yedi tane kardeş varmış yani ilan şeklinde. Biri büyük, biri küçük, biri daha böyle küçük, en küçük kardeşleri. Onlar, ben onları gördüm küçükken. Ama şimdi kalbi o temiz olanlar görüyor, temiz olmayanlar da görmüyor. Dedemiz tüccarlık yapıyormuş. Gitmiş yağ mı fazla almış, ne yapmışsa gelmiş.
Gelmiş, o büyük kardeş küsmüş. İlan şeklindeler. Küsmüş. Küsmüş, yola düşmüş gitmiş. Öbür kardeşleri de arkasına gitmiş. Dedem tepsisini al- almış, ağlamış, arkasından gitmiş. Yendirmiş. Tepsinin içine girmiş gitmiş. Sonra kurban murbanını kesmiş. Hep hem yerine gitmişler bu mübarekler. O yedi kardeş şimdi görünmüyorlar. Eskide çoktular. Yani görünüyor, herkes görüyordu. İşte o ev yıkıldı. Şimdi yeniden burayı yaptılar. Ama şimdi görmüyoruz yani biz o evliyaları. Eskide herkes ilkbahar oldu mu çıkıyordu yedi gün kala. Şimdi yoklar. Ben küçükken gördüm, hatırlıyorum. Böyle renk renklerdi. İlan gibi böyle peş peşe yedi kardeş böyle yüzük gibi sarı, kırmızı, beyaz, renkli renkliydi. Biz onlara evliya diyoruz işte. Ama onlar ilan kılığına girmişler. Onlar da o ziyaretin bir şeyleri. Yani evliyesi. Yani on, onlar sürekli çıkıyordu. Ama bu seneler yirmi sene, otuz sene çıkmıyor. Kalpleri kötü, insanlar değişti. Ya insanlar her kötülüğü yapıyor, her şeyi yapıyor değil mi? Her şey de olmuş yani insanların kalbi temiz değil. Eski insanlar öyle değildi, saftılar, şeydiler, her şeyi görüyordular. Eskide mesela dedemlerin zamanında cem tutuyorlarmış. Sürekli her zaman cemlerini tutuyorlarmış, kurbanlarını yapıyorlarmış. Yemeğini pişiriyorlarmış, dede geliyormuş, cem bağlıyormuş. Ama bu sonra yok. Mesela öyle bazen yani gelip kurbanını kesen. Dua ediyorlar kendi içinde. Mumlarını yakıyorlar. Niyazını dağıtıp gidiyorlar. Yani şimdi cemmem yok. Tamam geliyorlar, bir mumunu yakıyorlar. Mesela kurban olan kurbanını kesiyor, odur. Yani eski şey yok. Eski adet yok, eski töreler yok. Ali Dost dediğimiz işte adam tek başına gelmiş, fakirmiş. Yani bir tek adammış. Başka da kimse yokmuş. O adamdan sonra da işte sırda o ziyaretler gelmiş. O ağaç gelmiş, böyle sapsarı bir ağaç. Büyük uzun köşeye koymuşlar. İşte kurban kesilmiş oraya koçlar, onun buranın payına koç düşmüş. Geyiğin koçları gelmiş. O güvercinler gece gelmiş. Güvercinler de tahtadan yapılmış böyle. Onlar gelmiş düzülmüş. Çok güzelmiş eskiden. Yani mesela dedelerimizin konuştuğuna göre eski çok güzelmiş.